Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Samir.
Ben Tolga.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama kaldığımız yerden değil, bayağı bir büyüdük arkadaşlar.
Çok büyüdük.
Arkadaşlar bakın, tarlam var. Alırım bir dal. Şurada beetroot. Turp. Arkada neydi lan? Ha. Neydi? Karpuz. Çok iyi. Burada zaten buğday.
Bir de çiftlik var.
Dur lan, burada da neydi? Pumpkin yani. Neydi lan pumpkin? Ha.
Oh işte bir şeyler var işte.
Arkadaşlar bir de şey var, neydi? Ha, bal kabağı. Bal kabağı var arkadaşlar. Bakın ekledim gördüğünüz gibi.
Tolga ne haber ya?
Ne vuruyorsun oğlum ya?
<laughs> Kaç elimde kaldı.
Bizimki. Arkadaşlar bir de şey, ben Diamond Hoe aldım yani. Şu işe yarıyor. Çapa.
Sen buraya niye ektin lan bir şey?
Kanka onları kalsın kalsın.
Gel bir yanıma.
Ne yaptın?
Hiçbir şey yapmadım bak. Ne var burada, bir şey ekmişsin.
Ne etmişim?
Bir şey ekmişsin işte, ne bileyim ben.
Tolga. Bir şey yapacağım.
Ok atma lan.
Atmıyorum ki.
İskeleton var.
Evet.
O bana atıyor.
Şuradaki deliğe bir girsene.
Nerede işte? Geliyorum. Neredesin?
Buradayım kanka. Bir gir, bir şey yapacağım.
Şşt, üstünü kapatma ha.
Yok lan. Dur yanlışlıkla. <laughs> Şşş, dingil sen kime vuruyorsun? Arkadaşlar şuradan.
Aman düştü lan toprak.
Burada bunun büyümesine yarıyor Tolga. Üstüne zıplama onun Tolga.
Neyin bunun üstünde?
Evet.
Tamam zıplamayacağım.
Orada şey büyüyecek.
Ne büyüyecek?
Boşver. Arkadaşlar orada şeker kamışı.
Oo.
Burada da tarlamız var. Hemen size çiftliğimizi gösterelim arkadaşlar. <laughs> Tolga ne yapıyorsun lan orada?
İnek.
<laughs> Arkadaşlar Tolga'nın skin'i nasıl?
İnek.
Ben buldum.
Tabii. Çok güzel. <laughs>
Arkadaşlar Tolga bu dünyadaki halinden daha yakışıklı burada. Şaka yapıyorum. Dünyada daha yakışıklı arkadaşlar.
Oğlum bak vurma. Vurma lan. Vurma.
Ne yapacaksın lan it?
Oğlum bir canım kaldı, öldüm lan.
Öl lan geber. Eşyalarını da aldım.
Kapıları yok etmişsin.
Eşyalarını da aldım.
Ağzına.
Arkadaşlar şurada da çiftlik var.
Samir ne yapmışsın kanka?
Ne yapmışım?
<laughs> Bak.
Ben kırmadım ki. Kapılar sende. Yok mu kapı sende? Odun topla, odun yap şeyleri.
Tamam var kapı.
Var değil mi? Heh.
Demin buka girmiş oyun.
Aynen, bende de giriyoruz.
<laughs> Demin kapı yerine cam vardı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada ineklerim var.
İnek.
Bütün hepsini ben yaptım. Tolga da yardım etti tabii ki de.
Uuu.
İnek.
Çiftliktesin. Ben geliyorum.
Koyun.
O inek.
Creeper patladı onun. Abi. Dur dur.
Ne oldu sana? Hiçbir şey olmadı mı?
Yanlışlıkla tavukları yumurta attım ben.
Ah, geliyorum.
Arkadaşlar burada da domuzlarım. Burada da at şey yapacağız arkadaşlar. Burada da atlarımız olacak. Buralara ben çimenle kendi yaptığımız çimen, işte kendi bulduğumuz çimenlerle yaptım. Hop, ne atarsın? Ne atarsın? Bok atarsın, ben gidiyorum. Aa, içinden şey çıktı. Yavru.
Ne çıktı neymiş?
Yumurtanın içinden yavru çıkıyor kanka.
Oho yeah.
Bu seferki nasip öyle.
Çiko yavru vermiş. Yatıyor kalıyordu sana.
Biliyor musun? Arkadaşlar Samet burada. Arkadaşlar devam ediyoruz. Canavarları kapatmak zorunda kaldım. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bayağı bizi zorluyordu. Çünkü biz zaten Minecraft'la ilgimiz olmadığı için biz canavarlarla pek olaya girmiyorduk.
Gel aga ben uyuyacağım gel. Ama yanında yatak var mı? Ha?
Gel evde uyuyalım oğlum.
Hiç üşeniyorum eve gitmeye ya. Şimdi zombiler falan vardır.
Hayır kanka, canavarları kapattım.
Gel.
Oo, yağmur başladı. Çok eve ıslanacağız oğlum, bak sonra annem hasta olduk diye kızıyor ya. Oo.
Ben çiçek aldım. Şuraya bir tane çiçek koyayım.
Arkadaşlar şeyler için bereketli. Neydi bizim?
Aa.
Arkadaşlar bu videodan önce 9 tane daha video çektik. Değil mi Tolga?
Aynen. Hiçbirisi kötü. Hepsi kötü oldu.
Bazılarında birkaç sorun çıktı. Samet geldi küfür etti. Tolga geldi küfür etti. Ben geldim hiç umurumda.
Sen neredesin bu arada kanka?
Galiba tarlaya geldim. Buradaki buğdayları topluyorum.
Oğlum sen tarlaya geldin de ben kayboldum kanka ya.
Yemin et.
Şaka yaptım. Geliyorum şimdi.
Evi gördün mü?
Hayır.
Arkadaşlar evin bazı bölümlerini odunum yetmediği için şeyden yaptım. Neydi? Game mode'dan yaptım. Birçok şey zaten Game mode'dan yaptım. Çünkü ben sormuştum size. İstiyor musunuz diye Instagram'dan arkadaşlar bazı arkadaşlara. Evet istiyoruz dedi arkadaşlar. Ben de bir şey yapmadım. Yaptım işte böyle şöyle. Tolga geriden ektim, haberin olsun kanka.
He?
Yeniden ektim.
Tamam.
Uyuyayım.
Da.
Geldin mi eve?
He?
Geliyor mu eve?
Geliyorum.
Yoksa kayıp mı oldun?
Yok kayıp olmadım, geliyorum. Çiftlikteyim.
Oğlum çiftlikten direkt düz gel işte, o dağları falan geç.
Biliyorum, gördüm. Şimdi geliyorum.
Yanlış gidiyorsun tabii.
Ben bulurum.
Yanlış gidiyorsun. Arkandan. Çiftlik nerede? Ha, orada bak, çiftliğin önünden git. Yanlış gidiyorsun Tolga. Çiftlik nerede? Ha? Oradan dümdüz git.
Tam çiftliğe doğru gidiyorum.
Çiftliğin önünden dümdüz git.
Burada.
Aynen dümdüz.
Çiftlik burada.
Arkadaşlar ben almak zorunda kaldım. Tolga, Samet yapma. Bak şimdi buradan dümdüz git. İlerle.
Tamamdır.
Yapma tamam. Nereden gidiyorsun kardeşim benim? Tolga sana dümdüz git deyince ne anlıyorsun? Sola mı gitmeyi anlıyorsun?
Uyuyor mu kanka ya?
Tolga kafaymış.
Geliyorum şimdi.
Bir şey mi yapıyorum ya?
Sen ses olur musun? Ben durdurayım. Arkadaşlar geldim. Geldim arkadaşlar. Şunları chest'e koyayım. Birazcık sorun çıktı.
Şimdi elimde ok var. Sana bu okları sokacağım. Şşt, İskeletonlar. Don kafalı iskeletonlar.
Arkadaşlar şunu ben bir başka bölüm çöpe atacağım.
Yeah, çöp atacağım.
Oh, tavuğum oldu. Kanka chest'e koyuyorum, acıkırsan yersin. Ya ben acıktığında yeme.
Tamam aga.
Bir çıkartayım.
Şu anda aç değilim.
Aferin.
Açlığım %100.
Aç barın %100 demek. Arkadaşlar ben gideyim çiftlikte çiftleştirme yapayım. <laughs> Siz
Ben de geliyorum aga çiftliğe. Bekle beni. Oha. Eşek mi lan bu? İnek mi?
koyun.
Sende iyi et vardır lan. Of. Bunda bayağı iyi et var ha. İyi et var bunda. Bende ağaçlar müthiş kanka. Oha.
Oha.
Bu biraz.
Sana sessiz olur musun şimdi bak bir şey yapıyoruz. Tamam.
Tamam. Et lazım bana.
Sen iki tane telefonunu al. Annenin telefonunu da şey yap.
Benim telefonum orada şarjı az.
Tamam o zaman bir şey al.
Şarjı zırt.
Tamam. Al uzatma kablosu.
Melisa orada
Arkadaşlar iki tane koyun inek çiftleştireyim, iki tane de koyun çiftleştireyim.
Ben kaçar.
Hayır görüşürüz kanka. Adam biz. Adamsın. Devam ediyoruz.
Aga bende bayağı bir şey var.
Hı?
Bak. Bayağı bir şey var.
Dur lan dur. Çiftleştireceğim.
Kemik var. Ok var.
Ya bağırma.
Bok var. Et var.
Okları sen yapmadın ki.
Ha?
Bak. Çiftleştiler ve bir tane koyun çıktı. Şimdi ben bunu elime çekeyim.
Aga lazım değilse şey bana atsana ya.
Ne?
Diamond baltayı.
Diamond baltam yok ki, o benim şey diamond çapa, ben onu şeyde kullanıyorum.
Baltan yok mu kanka?
O balta değil, o çapa.
Ha?
Çapa ne olduğunu biliyor musun?
Evet.
Bak bir çıkardım, herkes üstüme geldi. Birden parkur yapasım gelmişti.
Yo motherfucker parkur yo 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 yo.
Bir tane de bunları yapayım.
Aa, çiftliğe doğru geliyorum. Oh. Çiftlikten hayvan kaçmış amına.
Tamam.
İnek gel. İneğe binebilir miyim?
Binemezsin.
İneğe binemediğim için ineği öldüreceğim. Et lazım bana, et. Senin etin çok güzel ya.
İçeri gireyim arkadaşlar şuradan.
Bizim çiftlikten.
Baba nasıl kaçtı bak bak. Anında kaçtı.
Sen neredesin?
Bir tane tavuk kaçtı. Bir şey olmaz.
Etini yeriz artık.
Ha tavuğun hepsi kaçıyor ya.
Mangal yaparız.
Tavuklar çok sinsi.
Mangal yaparız. Mangal yaparız aga tavuk etiyle.
Arkadaşlar ben gelecek bölüm şu tavukların altını kazacağım.
Tavuklar çünkü çok kaçıyor. Çok kaçıyor arkadaşlar.
Oh, bak burada bir tane tavuk kaçmış. Öldüreyim.
Öldür işte o beni, o tavuk.
Sen niye kaçıyorsun lan? Sen niye kaçıyorsun? Sen niye kaçıyorsun oğlum?
Gelecek bölüm geldiğinizde ben tavukların altını kazmış olacağım arkadaşlar. Bütün yumurtaları alalım da şey yapalım. Şey yapalım değil mi? Tavuk çıkartalım. Şurada domuzlar var. Arkadaşlar domuzlar çok verimli. Arasına gideceğim, keseceğim birkaçını. Biraz çıkayım ya.
Aga bonen var mı? Ha?
Hı?
Bonen var mı?
Bu ne dediğin şey mi? Neydi? Bu ne oğlum, kemik mi?
Şu.
Ha, onu bana ver kanka. Ver ver ver. Ya da verme, boş ver.
Atayım.
O bone, o şey ne yapıyor biliyor musun?
Bana lazım bana.
Arkadaşlar bu bonenin ne olduğunu bilmiyor.
Sen biliyor musun lan?
Tabi lan.
Ne?
Gel bir gösteririm. Şimdi bize bir ağaç lazım. Çiftlik burada, tamam mı? Unutma. Dur lan, burada ağaç var.
Arkadaşlar. Bu sen nasıl bakıyorsun?
Tolga yaptı mı? Tolga'nın ağaçları çok değişik arkadaşlar. Yılbaşı ağacı gibi ağacı var. Değil mi Tolga?
Yani aynı ağaçtayız.
Odunları gel.
Aynı yerde olduğumuz için. Çok değişik lan onlar. Aga bana şeyden vardı. Tavuklardan bana verdi bana.
Tavuklardan vermemiştir.
Şeylerden verdi, adını unuttum ama.
Kemik.
Aynen.
Sen şeye girdin. Bir fidan düşse göstereceğim arkadaşlar bunun. Ha, düştü. Şimdi bu bunun ne diye merak ediyorum ama. Şu fidanı alıyorum. Bonan nerede senin? Büyüdü. Gördün mü? Ah, bunları dur. Seeds.
Vereceğim ama bana ne?
Dur kanka, bana şey lazım.
Lazım.
Dur, dur. Dur kanka. Benim koyduğum yere götüreyim seni. Şurada. Arkadaşlar birazdan Tolga yanıma gelecek. Ben onu götürdüm benim koyduğum yere. Anla bak burada. Çok güzel yaptık ha. Arkadaşlar biz bayağı gelişeceğiz zaten video dışı.
Şu an şu 28. videomuz olabilir. Çok başarısız olduk videolarda. Ama çok büyüyoruz. Büyük bir aile oluyoruz.
Evet arkadaşlar, süper kardeşler NDN gel.
<laughs> <laughs> Özenti gibi olmasın.
<laughs> Senin gibi mi?
Yani NDN God Enes Batur bizden özenti yaptı biliyorum ben de.
Evet arkadaşlar, o bizden çaldı.
Burak oyunda bizden Minecraft öğrendi.
Evet.
Benim akrabam olduğu için kendisi, ben her zaman öğrettim ona yani. Şimdi kesinlikle Burak oyunda tanıyor.
Bak mesela ben buraya al işte, şimdi bir daha gideceğim.
Niye kırıyorsun lan? Kaç saat uğraştık biz oraya?
Bir daha koyarım.
Kaç saat? 2,5 saat.
Al kanka.
Adana, Adana.
Tolga, o kırdığım yere toprak koysana.
Toprak.
Nereye kırdın ki? Buraya kırdın. Yok ki toprağım. Yok. Toprağım yok. Heh, varmış toprağım. Yok. Uhu, Adana merkez patlıyor. Herkes şeker atam.
Ne çekiyor?
Domuzlar çiftleşiyor diye biliyordum ben.
Domuzlar çiftleşmiyor.
Ben çiftleşmiyorum.
Domuz inek çiftleşiyor. İşte ne bir yani olabilir.
Ne oynuyorsun yanında?
Aynen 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 aynen.
Aynen aynen.
Arkadaşlar ben şunu ekeyim ve videoyu bitireceğiz zaten, sonra ben videoyu yüklerim. Sonra ben geliştirme yapacağım. Sonra bir gün sonra eve gidince Samet'le güzel bir video çekeceğiz.
Ya bu serinin devamı gelecek yani. Başka videolar da gelebilir. Ah, sesim kötü çıktı bir anda. <coughs> Diye bir ses çıktı da.
Bütün yumurtaları alayım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu yumurtalar bitince video da bitecek.
Bitecek. Her şey bitecek.
Aa, doğdu lan.
O doğdu mu ama?
Doğdu galiba.
Ay küçücük doğmuş.
Aa, doğdu.
Doğdu. İyi, ben şu anda kaktüs alıyorum.
O yeme.
Oh yeah kaktüs man.
Doğdu.
Oh yeah kaktüs man.
Doğmamış. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik.
Oh yeah kaktüs man.
Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yeah kaktüs.
Ve hala kanalıma abone. Bu videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve ortadaki butona basarak kanalıma abone olabilirsiniz.
Görüşmek üzere. Bye bye.
Ve sağdaki videoyu basarak rastgele bir videoya gidebilirsiniz. Yani Minecraft'ın önceki bölümüne gidebilirsiniz. Ve oynatma yaparak oynatma gidebilirsiniz. Ve oynatma. Arkadaşlar soldaki videoya basarak, yok lan sağdaki videoya basarak rastgele bir videoya gidebilirsiniz. Ve soldaki videoya basarak Minecraft'ın önceki bölümünü izlemediyseniz o bölüme gidebilirsiniz. Ve yukarıdaki i kartına basarak şey neydi, kanalıma 17 TV yazabilirsiniz. Şaka şaka. Oyundan mı çıktı? Arkadaşlar Tolga oyundan çıkmış. Şey neydi? İ karttaki ankete basarak yani bu video sizin için eğlenceli miydi? Onu söyleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere ve bye
Bye bye.
Bye bye.
bye.